Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Vestel ile devam edelim. Teknik manada kritik bölgeye geldiğini anlatmıştım sizlere. Artık birinci kademedeyiz, son fiyatlardayız ve Vestel'ler burada artık 55'li fiyatlardan dönüş bekliyoruz diye hatırlarsanız değerlendirmiştik. Ben hala teknik olarak Vestel'deki görüşümü korumaya devam ediyorum. Değişikliklere gitmiyorum. Trend desteği de orası ve son fiyatlarda. Oradan dönüşümüz yavaş yavaş yapılmaya gördüğünüz gibi artık başlandı. 1 geldi, 2 geldi şirketimiz döndü. 3 geldi, 4 geldi şirketimiz döndü. 5 geldi, 6 geldi döndü. 2022, 2023, 2024 olmak üzere hep döndü. Bu yüzden 2025'te de bak geldik. Yine bir dönüş hareketi gelebilir. Tekrar artık Vestel bundan sonra alınabilir, toplanmaya başlanabilir. Size kalmış diye ifade ettim. Artık vakit geliyor yani. En kötüsü geride kaldı. Bitti bu iş. Artık yavaş yavaş toplanma dönemiyle telafi dönemine doğru gidiyoruz diye aktarmıştık. Görüşümü koruyorum hala. Öyle de oldu. 55-57 bölge aralığından Vestel artık tamamen dönüşünü gerçekleştirmeyi başardı. 2 Kasım'dan beri de anlatıyorum biliyorsunuz ki o zamanda da şirketimiz 55 liraydı. Tam nokta, ne eksik ne fazla ve oradan dönüşümüzü yapmaya başladık. Biliyorsunuz ki 2 Kasım tarihinde portföyümüzü, Excel portföyümüzü oluşturmuştuk. Burada var. 8 farklı video ile başlamıştık. Vestel de onlardan bir tanesiydi o zamanlar ifade ettiğimiz, ismini söylediğimiz. O da toparlanmaya başladığını birlikte görmekteyiz. O yüzden toparlanma eğilimleri devam ediyor. Daha yeni yeni yolun başındayız. 55'li fiyatlardan dönüldü. Bu fiyatların üstünde kapanışlar geldiği müddetçe Vestel tarafının artık yine önümüzdeki dönemlerde bir hareketlilik ortaya çıkma potansiyeli vardır diyoruz. Bakın buradan geldik döndük. Buradan geldik daha önce de 2023'te bu sefer döndük. 2024'te döndük. Yine 2025'te de önümüzdeki dönemde yavaş yavaş hareketlerin inşa edileceğini düşünmekteyiz. Bunlar hemen hızlı bir şekilde gelmeyecek tabii ki. Bunlar zamana ihtiyacı olan durumlar ama ilk önce düşen bant kırılması lazım. Yani önümüzdeki dönem artık birincisi döndü bizim şirket. Bu net. Döndüğümüz yerden artık şimdi tepkiye yapıp tepkiden çıkıp ondan sonra hedeflere gidip ilerlemeye odaklanıyoruz yani. Dönüşümüz gerçekleşti. Şimdi konumuz bizim hep beraber önümüzdeki dönemlerde Vestel şirketimizin 65 fiyatının üstüne atıp 69'ların üzerine yerleşmesidir. 65'lerin altında kalmayan 69-70'lerin üstüne atıp yerleşen bir Vestel görmektir. Bu tepkiden çıktığımızın ve değişimin artık başladığının göstergesi olup hedefler anlatacağımızın anlamına gelecek. Önce 65, daha sonra 69-70. Odağımız budur. Oraya gidip aşıp ondan sonra artık daha da pozitiftir diyerek hedefleri anlatıyor olacağız bilginize. Yani bize özetle hala 55-57 desteğini izleyerek 65-69-70'leri kırıp geçen bir Vestel lazım ki pozitiftir diye ifade eder hale gelebilelim bilginize. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.